Bilindiği gibi Atatürk'ün milliyetçilik anlayışı Ziya Gökalp'in tanımladığı Hars milliyetçiliği kavramına dayanmaktadır. Buna göre bu topraklar Yüce Türk milletinin topraklarıdır ve bu milleti yaşatan unsur hars, yani kültürdür. Dolayısıyla Türk milletinin bir parçası olmak için etnik olarak Türk olmak şart değildir. Türk harsını benimseyen ve kendisini Türk addeden herkes bu milletin bir parçasıdır. Büyük Önder, Türkiye sınırları dışında yaşayan Türklere her zaman önem vermiş ve açık biçimde gelecekte Türk Birliği'nin kurulacağına yönelik inancını ifade etmiştir. Türk Birliği'nin bir gün hakikat olacağına inancım vardır. Ben görmesem bile gözlerimi dünyaya onun rüyaları içinde kapatacağım. Türk Birliği'ne inanıyorum, onu görüyorum. Yarının tarihi yeni fasıllarını Türk Birliği ile açacaktır. Dünya sükununu bu fasıllar içinde bulacaktır. Türk'ün varlığı bu köhne aleme yeni ufuklar açacak, güneş ne demek, ufuk ne demek o zaman görülecek. Türk ve İslam devletlerinin bir çatı altında toplanması, adalet, sevgi ve kardeşlik temeli üzerine bir araya gelmesi için Türkiye Cumhuriyeti'ne önemli görevler düşmektedir. NATO üyesi olan Türkiye'nin Batı dünyası ile Türk ve İslam devletleri arasında bir köprü işlevi göreceği çok açıktır. Türkiye'ye sahip olduğu tarihi mirası, jeopolitik ve stratejik konumu gereği üstleneceği görev ile Türk İslam dünyasında büyük bir zenginliğin, refahın ve huzurun yolunu açacaktır.